Genel Başkan Yardımcım, parti üyesi, sayın vekillerim, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanım, diğer belediye başkanlarım, sayın vekillerim ve hazirun. 100. Yıl Camisi ve Tesisleri açılış törenimize hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Değerli konuklar, 25 yıldır Eskişehir'in şehri emini olan, bu şehri 25 yılda bambaşka bir seviyeye getiren, Türkiye'ye ve dünyaya örnek bir kent ve kent bilinci yaratan hocamız Yılmaz Büyükerşen'in bu 25 yılda hayata geçirdiği yüzlerce eserin bir diğerinin açılışında sizlerle birlikteyiz. Şehrin defin işleriyle ilgili her türlü hizmet birimine ve kapasitesine sahip Büyükşehir Belediyesi 100. Yıl Camisi ve tesislerini açıyoruz. Mübarek Ramazan ayının ilk cuma namazını eda edeceğimiz bu cami ve tesisleri hakkındaki düşüncelerini öğrenmek üzere Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yılmaz Büyükerşen'i rica ediyorum. Hocam buyurun lütfen.
Şunu al. Çok değerli Genel Başkanım, milletvekillerimiz, sayın protokol ve çok sevgili Eskişehirli hemşehrilerim. Doğup büyüdüğüm ve feyz aldığım bu kadim şehirde doğup büyüyen ve burada yaşamayı tercih ederek göç eden yurttaşlarıma, hatta Avrupa ve diğer ülkelerde yaşamlarını sürdüren yurttaşlarıma önce bir akademisyen hoca, son 25 yılda da aralıksız bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hizmet etmenin huzuru içinde bugüne geldiğim için Allah'a şükrediyorum. Ramazan'ı yaşadığımız bu kutsal günde siz Eskişehirlilere başkanlığımın son hizmet yatırımı olan 100. Yıl Camisi ve ek tesislerini teslim ediyorum. Bu yatırım şehrimizin güney bölgesinde gelişmekte olan Ihlamurkent ve Vadişehir mahallelerine ve kentin tamamına hizmet verecek bir yatırım olarak düşünüldü.
Cuma namazını eda ettikten sonra yapacağınız gezide de göreceğiniz gibi tesis 15.626 metrekare alana yerleştirilmiştir. 3 yıl süren inşaata belediye bütçesinden 8.886.739 lira harcanmıştır. İbadet ve çoklu cenaze namazları için kapalı ve yarı açık geniş alanları dışında müştemilat ile hijyene dikkat edilen ihtiyaç mahalleri, abdest alma mekanları, yönetim binası, taziye evi ve kadınla erkekler için çoklu gasilhaneler, morglar, otomobil, otobüs, cenaze nakil araçları için kapalı ve açık otoparklar, garajlar, kısaca her türlü altyapı ve ihtiyacın düşünüldüğü bu tesis, Eskişehir'de ilk kez genç bir kadın mimar Sayın Simge Battal ve arkadaşları tarafından çizilmiştir. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Cami ve tesisleri Ankara'da faaliyet gösteren Serdal Aksoy İnşaat Anonim Şirketi tarafından inşaat tamamlandı. Belediyemiz mimarları, mühendisleri ve kent plancıları ile park bahçeler, yapım ve bakım atölyeleri emekçilerinin destekleriyle son halini aldı. Caminin üzerinde oku emri olan ahşap kapısı, Gölcük'te yaşayan ve değerli bir ağaç oyma sanatçısı olan Ali Gence tarafından özel olarak yapılıp hediye edilmiştir. Caminin iç ve dış mimarisinde göreceğiniz ve gördüğünüz gibi sadelik ve beyaz rengin hakimiyetinin yanı sıra İslam sanatında ayrı bir yeri olan küfi yazı desenleri ile Allah, peygamber ve şükür ifadeleri çepeçevre binanın etrafında yer almıştır. Cumhuriyetimizin 100. yılında ve bendenizin başkanlık görevlerinin bitiminde sizlere bu projemle veda etmenin huzuru içindeyim. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını ve son dönemlerde bizleri korumak için canlarını veren güvenlik güçlerimizi saygı ve rahmetle anarken, belediyemiz mensupları ile emekçilerinin yanı sıra camimizin ihtiyaçlarına çeşitli hediye ve yardımları ile gönüllü olarak katılanların ölmüşlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu tesisin gerçekleşmesinde rolü olan Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Doktor Erdal Yavuz ve ekibine de özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle birlikte Allah'tan uzun ömürler ve bu halka, bu millete hizmet etmenin mutluluğunu nasip eylesin. Saygılar sunuyorum.
Değerli konuklar, bir öğrencisi olarak Anadolu Üniversitesi kurucu rektörümüz Sayın Yılmaz Büyükerşen'in yaptığı, ön ayak olduğu bu camide girişte oku yazmasını da büyük bir mutlulukla gördüm. Hocam teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel. Buyurun Sayın Başkanım.
Eskişehir'in çok kıymetli ev sahipleri, bugün bir kez daha Eskişehir'de sizlerle birlikteyim. Aylar önce Yılmaz Hocam bana camiyle, namazla aran nasıl dedi. Dedim bayram namazına giderim. Cuma'ya gider misin? Cuma namazına giderim. Ramazan'ın ilk cumasını bana ayırır mısın dedi. Tabii hocam dedim, ne yapacağız? Dedi ki bir cami yaptık. Son olarak onu açıp Eskişehir'e 100. Yıl Camii'ni emanet edip ondan sonra görevimi büyük bir iç huzuruyla teslim edeceğim dedi. Herhalde bütün bir program içinde, şimdi 3 farklı ilde, ben bugün Ankara'da uyandım, Eskişehir'deyiz. Ardından Isparta ve Burdur'da mitinglerimiz var. Son olarak da İstanbul'da bir programım var. Programa ilk yazılan 100. Yıl Camii'nin açılışıydı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Öncelikle gördüklerimizden dolayı çok mutluyuz. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Bey'le birlikte hocamız gezdirdi. Zaman zaman Eskişehir'de sokak aralarındaki camilerdeki birer gasilhanenin yetmediği, burada aynı anda 8 gasilhanenin birden hizmet verebileceği, üniversite hastanesinin morgunun yeterli olmadığı noktalarda Eskişehir'in bütün ihtiyacına yanıt verebilecek, taziye evinden ikramına, taziye evindeki çay ocağından hocaların taziye dualarını yapacakları imkanlara kadar her şeyin ayrı ayrı düşünüldüğü, Beyaz rengiyle hepimizin bu güzel Ramazan gününde, bu güzel Cuma gününde ziyaret etmekten ve büyük keyif aldığımız muhteşem bir eser kazandırıyor hocam. Kapının 16 yılda yapıldığını ve Ali Bey'in emekleriyle yapılıp buraya hediye edildiğini görünce 16 yıl önce hocam o gün ne düşünüyordu? Ali Bey bu kapıya ilk başladığında ne düşünüyordu bilinmez. Ama öyle bir tevafuk ikisinin hayallerini bu caminin kapısında birleştirmiş. Üzerinde de Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize indirilen ilk ayeti yazıyor. Oku. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetiyle yola çıkan ve okuyarak bilimle, fenle, inancı birlikte sürdürenler bu ülkenin gelişimine katkı koyacak olanlardır. Bundan 100. Yıl Camii burası. 100 yıl önce bu ülke işgal altındaydı. 100 yıl önce bu ülke şundan işgale uğramıştı. Matbaayı geçirmekte geç kaldığı için. Fene, bilime, bilim insanlarına gerekli önemi vermediği için bunu yapanlar güçlendiler, biz zayıfladık. Oysa benim şehrimde yetişen Fatih Sultan Mehmet kendi döneminde dünyanın en iyi mühendislerini getirip en güçlü toplarını döktürüp çağ açıp çağ kapatan İstanbul'un fethini gerçekleştirirken gemileri karadan yürütebilecek kadar mühendislik harikası bir işle meşguldü. Çünkü o doğduğu Edirne'den Manisa'ya geldiğinde hocaları tarafından okutulmaya başladı. Okudu, okudukça öğrendi. 6 dil öğrendi. Dünyada ne kadar gelişmiş teknoloji varsa hepsini öğrendi ve imparatorluğa ve hepimize İstanbul'u kazandırdı, İstanbul'u feshetti. Şimdi oku yazan kapıdan içeriye girip Ramazanımızın ilk cuma namazını hocamızla birlikte kılacak olmanın huzuru içindeyiz, mutluluğu içindeyiz. 100 yıl önce bu ülkeyi kurtaranlar bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdular. İlk Diyanet İşleri Başkanı dönemin Ankara Müftüsü Börekçidir. Birileri Gazi Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'ya geçtiğinde katli vaciptir denirken, öyle fetvalar verirken Börekçi Kurtuluş Savaşı'na katılmak için fetva verip Atatürk'e sahip çıkmanın ve Atatürk'le birlikte memleketi kurtarmanın fetvasını veriyordu. Atatürk Din ve devlet işleri birlikte çok doğru bir şekilde yürütülsün diye insanların ibadet özgürlükleri için, inanç özgürlükleri için Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduğunda ilk Diyanet İşleri Başkanı'na da dönemin Ankara Müftüsü Börekçi hocamızı getirmişti. Hepsine Allah gani gani rahmet eylesin. Kurtuluş Savaşı'nda hayatını kaybedenlere, o günden bugüne bu memlekette ezanlar susmasın diye, bayraklar inmesin diye, vatan bölünmesin diye hayatını veren şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Bu ülkenin üzerinde bayrağımızın ilelebet egemenliğimizi simgeleyerek dalgalanmasını, dinimizin çağrısı ezanlarımızın günde 5 vakit okunmasının bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk arkadaşları ve bize emanet ettikleri cumhuriyete sahip çıkan herkesin emekleriyle okunmaya devam edeceğini biliyoruz. Son sözüm, Ramazan mübarek gündeyiz ama Filistin'de zulüm sürüyor. Şu ana kadar 32 binden fazla insan, çoğu çocuk ve kadın olmak üzere katledilmiş durumda. Bir kez daha Filistin için ateşkes ve kalıcı bir barış çağrısında bulunuyoruz. 1969 sınırlarında başkenti Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletini savunuyoruz. Üçüncü Genel Başkanımız Bülent Ecevit'in Yasser Arafat'la kurduğu dostluk ve Filistin'e verdiği desteği Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal tavrı olarak bir kez daha tekrar ediyor. Önce tüm İslam coğrafyasına ve bütün dünyaya barış getirmesini mübarek Ramazan'ın bir kez daha diliyorum. Hocama, ekibine böyle bir eseri Eskişehir'e kazandırdıkları ve tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına da örnek olacak böyle bir bütünleşik kompleksi kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar.